İnci Taneleri bir taraftan.
İnci Taneleri bir tarafta, o bir tarafta.
Evet. İşte Behzat Ç.
Erkan öyle mi?
başlıyor. Gene biz tabii tabii tabii. Biz her sene vatani görev gibi Ankara'ya gidiyoruz iki üç ay. <laughs> Behzat Ç. bizi çekiyoruz. Memduh Başkan. <laughs> Geliyoruz ondan sonra.
Ondan sonra tekrar geliyorsun.
Tekrar hayatımıza devam ediyoruz.
Erkan Can ne yapıyor? İyi mi?
Erkan Can, ha bir de onunla gezi programlarımız var bizim biliyorsun.
Evet o da var. Evet, onun için sordum.
Oo biz her sene Erkan Can, Kepçe, ben Kazan geziyoruz her tarafı. Küba ile başladı.
Çok komik bir adam değil mi o?
Matrak. Nevi şahsına münhasır.
Evet. Nevi şahsına münhasır.
Tam öyle.
Böyle kendi başı, ben bir kere bir dizi, bir filmde konuk oyuncuydum. Erkan Bey de vardı, Erkan Can da vardı o şeyde.
Aha.
Orada bir yer, bir karavanın önünde oturuyor. Kendi ki Kapadokya'da çekiyordu.
Kendi dünyası tabii yani.
Kendi dünyasında tamamen o sehpası mehpası hiç şey yapmıyor, muhatap olmuyor.
Tamamen. Öyle. Öyle.
Arada böyle çok enteresan, çok klik bir laf söylüyor mesela. Bütün her şey... <laughs>
Ya tertemiz bir kafa. Çok tatlı.
Evet, inanılmaz.
Ya biz de şey yapıyoruz programlarımızda Sabahcığım. Geleneksel tiyatrodan yararlanıyoruz, Türk tiyatrosundan. Hacivat Karagöz yapıyoruz aslında. Yani şu, ne diyorum?
Hmm.
Ben hep böyle Hacivat, işte Bilge falan, Çelebi hep car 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 konuşuyorum. O da oradan hı diyor, bitiyor konu. Yani zaten izleyici de bunu satın aldı ve çok beğeniyorlar, çok seviyorlar sağ olsunlar.
Şimdi nerelere gideceksiniz?
yedi sekiz yıldır.
Var mı yaşayacak gidecek?
Valla biz Küba ile başladık, bütün Avrupa'yı dolaştık.
Evet biliyorum.
En son e, Tayland, Laos, Kamboçya çektik. E, şimdi Güney Amerika yapacağız herhalde, yapmak istiyoruz. Arjantin, Şili, Peru falan gibi yerler.
Ay harika.
Evet evet yani.
Peki buraları kendiniz mi seçiyorsunuz?
Kolombiya. Kendimiz seçiyoruz.
Kolombiya'ya gittiniz mi?
Yok, Kolombiya'ya gideceğiz.
Kolombiya'ya git. Cartagena'ya muhakkak git.
Zaten Cartagena'ya gideceğiz.
Ha.
Çünkü bütün Güney Amerika'da en beğenilen yer seçildi Cartagena'ya.
Evet, inanılmaz bir yer. Ben bundan birkaç sene önce gittim.
Öyleymiş. Medellin'e de gideceğiz.
Oraya gitmedim.
Ha.
Ee, ama Cartagena'ya gerçekten inanamadım. Çok beğendim. Hatta diyordum arkadaşıma ne işimiz var Kolombiya'ya mı gidilir, Kolombiya'ya mı gidilir?
Yok, çok güzelmiş.
İnanılmazdı. Çok güzeldi.
Gideceğiz, oraya da gideceğiz.
Peki neye göre merak ettiğiniz yerlere oh mis gibi gidiyorsunuz ve çekin.
Biraz da böyle şey olmasına dikkat ediyoruz. Televizyonda izlendiğinde bir neşe olsun.
Hmm.
Hani bir deniz görülsün, bir Latin müziği olsun mü- mümkünse falan.
Ne şu tabii.
Hani bir cıvıl cıvıl enerjisi olsun. Bize de çok meç eden bir şey, bizi çok karşılayan bir şey.
Ya sen orada o o olay olur.
Neşemize neşe katıyoruz oralarda. Tayland'da çok güzel bir bölüm oldu mesela. Kamboçya'da çok keyifli bir bölüm oldu. Ee, devam edeceğiz ona da inşallah.
Ay edin tabii ya, o kaçırılacak bir proje değil yani.
Ediyoruz, ediyoruz. O çok tatlı bir şey.
Ne kadar sürüyor mesela bir gittiniz çektiniz ettiniz?
on altı on yedi gün kalıyoruz, on sekiz gün kalıyoruz. üç ülke geziyoruz, dört bölüm çıkartıyoruz, dönüyoruz falan.
Harika.
Evet.
Hem ülkeyi görüyorsun, hem çekim yapıyorsun, hem tanıtıyorsun, hem eğleniyorsun, hem de üstüne para veriyor.
Ya tabii hem geziyoruz hem ülke görüyoruz. Hem de üstüne para veriyorlar. <laughs> Aynen öyle.
Aa yeme de yanında yat.
Vallahi öyle ya. Çok tatlı bir iş. Çok güzel bir iş.
Bu kadar kiloyu nasıl verdin?
Ketojenik beslenme.
Şey yemeden, ne o? Bu hala hiç.
Unlu bir şey yemiyorum. Evet, şu anda da yemiyorum, yok. Yani bir ara bıraktım, yedim, tekrar aldım gene. Şimdi tekrar döndüm. Şimdi tekrar kilo vermeye başladım. Unlu bir şey yemiyorum, şeker yemiyorum.
Ya vücut istemiyor mu ya? Benim vücudum istiyor hamuru. Yani
Ya istiyor tabii, ben de bıraksan yerim, daha dünyayı yerim.
hayat, ben her sabah ketojenik yapacağım diye kalkıyorum. Her akşam
Tostlarla. <laughs> Pestolu makarnalar.
evet yani.
<laughs>
Nasıl onu şey? Mesela sabah kalkıyorsun, ne yiyorsun?
Şimdi şöyle, ben şu anda şeye döndüm.
Bugün ne yedin?
Ee, günde bir öğün yiyorum. Sadece akşam üzerleri.
Nasıl diziyi falan çekiyorsun aç aç?
İşte su içiyorum, çay içiyorum, bir şey yemiyorum. Akşam üzeri üç, dört, beş civarı bir yemek yiyorum.
Ne istersen mi?
Tabii. Ee, ama şimdi ketojenik yiyorum şu anda onu da.
Ketojenik değil. Okey.
Ekmek yemiyorum. Ee, işte balık yiyorum, salata yiyorum, işte ne bileyim et yiyorum, salata yiyorum. Yani kar, karbonhidrat almıyorum, protein ve salatayla geçiştiriyorum. Meyve olarak da meyvelerin hepsinde şeker olduğu için sadece orman meyveleri yenebiliyor bu diyette. Ee, orada da çilek ve yaban mersini yiyorum. Yaban mersini zaten hiç sofradan eksik etmeme gayreti gösteriyorum. Çünkü çok iyi bir antioksidan. Çok değerli. Ben hep yaban mersini daha çok yiyorum. Tatlı ihtiyacımı da oradan karşılıyorum.
Oradan.
Bitti gitti. İşte biraz da fasting yapmış oluyorsun aslında.
Evet.
Fasting denilen şey o aralıklı oruç. İnan gidiyor hepsi o zaman ya. O otofaji oluyor.
Hadi ya.
Yani vücut şeye giriyor. Eyvah aç kaldım deyince yağlarından yiyor. O prensip zaten.
Tamam da işte yani o
Aç kalmak, aç kalmak canımın içi. Aç kalmak vallahi.
aç kalmadan olmuyor yani.
Olmuyor. Çünkü açlık aynı zamanda uzun yaşamanın da sırrı.
Evet öyle diyorlar.
Her şey kilodan geliyor çünkü.
Evet öyle diyorlar ama ne bileyim ben yani o şey, çekimler uzadı. Herkes orada bir şeyler yiyor. Canın çekmiyor mu ya?
Ya o kadar çatlak su kaçırmaz. Küçük küçük tabii yap belki istersen zaman zaman. Çok bunu delirdim falan ye pizzanı da ye bilmem. Ama bunu sürekli yapma.
Sen şimdi ne kadardır bunu yapıyorsun?
Ben şimdi mesela on beş gündür bunu yapıyorum. üç kilo verdim.
Kaç kilo? Harika.
E tabii hemen cevap veriyor vücut. Ya vücudumuz iyiliğe meyilli.
Doğru.
Yani bir yerimizi kestiğimiz zaman hiçbir ilaç sürmesek o kapanıyor.
Doğru.
İnsan iyiliğe ayarlı. Zaten.
Ben de yapacağım.
Lütfen.
Ben gerçi tam yaz öncesi bir şey yapıyorum. Sonra kışın bir...
E tabii.
<laughs>
Tabii oluyor biliyorum. Yani yazın hurmalar kışın e, <laughs> rahatsız eder.
Kışın soğukta vücudum karbonhidrat istiyor.
İstiyor, istiyor.
<laughs> İstiyor, gerçekten istiyor yani.
Haklısın, çok haklısın. Çok haklı. Mutluluk da veriyor tabii de yani.
Devamlı. Aynen, bir de mutluluk da veriyor. Ama evet yaza da geliyoruz zaten, az kaldı. Bir başlamak lazım.
Olmaz ki canım böyle ya. Aa.
Doğru bak, sen yapıyorsan ben de yaparım.
Ben yapıyorum, sen haydi haydi yaparsın.
Çünkü, <laughs>
Tabii canım. Ben kimim ki?
çünkü hayır ondan değil, sen daha uzun süre çalışıyorsun hayatım, sabahlara kadar çalışıyorsun.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Kadınlar daha zor kilo veriyorlar. O muhakkak. Metabolizma olarak.
Spor yapıyor musun?
Yapmıyorum ya. Spor sağlığa zararlı diye düşünüyorum ben.
Ben de.
Bir tek pilatesi yatarak yapıyorsun ya onu.
Ha, tamam o güzel.
<laughs> Ha.
Ben yürürüm ama çok yürürüm mesela. Ben yürümeyi çok severim.
Yürüyüş güzel. Zaten yürüyüş insan doğasına aykırı olan bir şey değil.
Evet, koşmak değil ama.
Zaten koşmak değil. Yürü...
İnsan koşmaz. Niye koşsun ya? Saçmalık yani. Geçen gün Okan mı söylüyordu bir yerlerde?
Ee,
Ya insan ya bir şeyden kaçıyordur ya bir şey kovalıyordur. Ya o amaçla koşarsın.
yoksa yürüyelim değil mi?
Normalde niye koşalım yani? Yürüyelim tabii ki arkadaşlar. Haydi kalkın buradan gidiyoruz. <laughs>